Adım Tarık Arda Şahin, 8. sınıf öğrencisiyim. LGS'den yeni çıktım, az önce çıktım. Matematik sorular arasında kolaydı biraz, Türkçe biraz şeydi, garipti. Ama yine de yapılabilecek bir soruydu. Bu sefer 2022 LGS bu sefer kolaydı. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum.
İsmim Ali Mert Şener. Türkçe idare ederdi. Önceki yıllara göre daha zordu. Ama sayısal gayet kolaydı. Diğer yıllara göre, özellikle önceki yıla göre çok kolaydı. Genel olarak iyiydi. O İngilizce, inkılap, din onlar idare ederdi yani. Normaldi. Fen kolaydı. Matematik de kolaydı. Zaman sıkıntısı yaşamadım. Sözelde son anda bitirdim ama sayısalda bir artı 5-10 dakika kaldı. Onunla da yaptıklarımı kontrol ettim geri. O kadar.
İsmim Kaan, soy ismim Küçük. Yani bence çok yani zor kısımları vardı. Genellikle iki şık arasında kaldım. Ama onun dışında yani yaptım, zorlukları vardı. Matematikten bir 5 tane soru falan bayağı zorladı. Fenden de bir 5 tane soru zorladı. Ama onun dışında güzel geçti. Türkçe'de de birkaç tane bilgi sorusu vardı. Onun dışında güzeldi.
Hedefin nedir?
Adnan Menderes. Başarılı.
İsmim Mehmet Çem. Sözel Türkçe olarak çok zordu gerçekten de ama yaptığım gerçi iyi oldu. Ara dersler, Din İnkılap İngilizce onlar kolaydı. Matematik de kolaydı açıkçası. Fen biraz zordu ama fen de sıkıntı değildi çok. Sadece sözel zordu yani iyi geçti sınavım. Benim adım Ahmet Çem. Yani düşündüğüm kadar zor olmadı. Önceki sene göre de çok kolaydı yani. Bir tek sözel biraz zordu. Hani hayırlısı olsun artık.
Hedefiniz nedir?
Yani benim hedefim bundan önce vefaydı ama şimdi tabii daha yüksek bekliyorum. Ben belki daha iyi olur. Ben de şu an Çapa Fen olur büyük ihtimalle yani eminim.
Merhabalar, benim adım Almina Asya. Açıkçası sözel bölüm bu sene zor geçti. Ben açıkçası tam ters düşünüyordum. Ve ilk defa sayısal kısmı, fen kısmını 17 soru falan yaptım ve hiçbir zaman 17 soru yapamamıştım. Çok iyi geçti. Matematik düşündüğüme göre daha iyi geçti ama Türkçe'de iki şık arasında bırakan sorular çok fazla oldu. Hatta Türkçe'de değil, tüm sözel bölümde öyleydi. Sözel bölümde din kolaydı açıkçası. İngilizceyi zorlamışlardı, Türkçeyi de zorlamışlardı. Yani benim ilerideki hedefim, yani nasıl desem şu anki beklediğim puanı almayı planlıyorum ben. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Eğer zaten puanım düşük gelirse ben OBP ile gitmeyi planlıyorum. Ama ilerideki geleceğim benim hostes olmak, uçakta bir hostes olmak ya da diş doktoru. Yani şu an hedefim öyle, ileride değişebilir, değişmeyebilir. Hiçbir fikrim yok bu konuda.
Bence sözel kısım kolaydı. Sayısal kısım matematik özellikle zordu. Çünkü matematikte zorlandığım için. Onun dışında gayet güzeldi. Sınavdan kurtulduğum için de gayet mutluyum. O kadar.
Hedefin nedir?
Yani bilmiyorum, sonuçlara bağlı olacak şu an bir hedef koymadım kendime.
Benim de sözlerim gayet iyi geçti. Sayısalda biraz zorlandım ama yine yaptım yani yapabildiğim kadar. Tabii uzun bir süredir çalışıyoruz bu sınav için. O yüzden iyi geçti yani.
Şu an kurtuldunuz sınavdan.
Evet,
Evet, çok mutluyuz.
Nedir planınız var mı yaz için?
Bolca gezmek.
tatile gideceğiz.
Hı hı.